Sahip olacak.
Uluslararası İmam-ı Rabbani Sempozyumu İstanbul'da başladı. Sempozyuma Meclis Başkanı Cemil Çiçek, Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ve Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez de katıldı. 17. yüzyılda Hindistan'da yaşamış İslam alimi ve tasavvuf önderi İmam-ı Rabbani'nin anıldığı sempozyuma Haliç Kongre Merkezi ev sahipliği yaptı. Açılışta konuşan Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, Rabbani'nin mektuplarından örnekler okuyarak İmam-ı Rabbani'nin mektupları sadece kendi çağına değil, geleceğe de hitap ettiğini anlattı. Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ ise Rabbani'nin eserleri Türkiye'de ve dünyada İslam'ın doğru anlaşılmasını ve doğru yaşanmasını sağlayacaktır sözleri dikkat çekti. Sempozyumda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Cemil Çiçek de konuştu. Çiçek, İslam toplumunda terör, kan ve kin olmasını eleştirdi ve İslam toplumları etnik temelli bir mezhep savaşına dayalı çatışmaya giriyor diye konuştu. Hindistan, Pakistan, Yeni Zelanda, Makedonya, İtalya, Mali'den akademisyen, araştırmacı ve yazarların katılacağı sempozyum 3 gün sürecek. Kuzey Irak'taki bölgesel